Alalım, öğrenci arkadaşlarımız geçmek üzere.
57 ayarla bir tane.
Evet, anaokulunun çorbası hazır.
Ben almadım abi. 52 57'ye aldım.
Kaynar.
Gel kapat.
Zeynep ayağımı
Bu değil. Bu
Tamam, sonra da yiyeceğiz Zeynep. Biraz çorba içelim mi biraz daha? Hadi. Al bakalım kaşığını. Al Zeynep. Al.
12 Eylül okulların 2022-2023 eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte 12 Eylül tarihinde pazartesi günü ilk ocağımızı yakarak Sayın Bakanımız Mahmut Özer'in meslek liseleri üretiyor söyleminin üzerine ilimizde bulunan 6 anaokulu ve ilkokul bünyesindeki okul öncesi öğrencilerimize 300 sabah olmak üzere 300 öğleden sonra 600 ara öğün yemeklerini öğrencilerimizle birlikte başarılı bir şekilde üretmeye devam ediyoruz. Meslek liselerin amacı eğitim öğretim esnasında üretmek ve toplumun ara eleman ihtiyacını karşılamaktır. Okulumuzun yiyecek içecek hizmetleri alanında öğretmen ve öğrencilerimizle birlikte üretime katkı sağlayarak öğrencilerimiz emeklerinin karşılığı olan ücretlerini alarak kendi aile bütçelerine de bir noktada fayda sağlıyorlar. Her türlü imkanı bulunan mutfağımızda hijyenik koşullarda öğrencilerimizin besin ihtiyaçlarını, ara öğün ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Bu yıl başlayan bir proje kapsamında okulumuzda Edirne Merkez ilçede bulunan 6 anaokulumuza sabah kahvaltısı ve ara öğün yemeklerini üretiyoruz. Bunu stajyer öğrencilerimiz ve Hülya hocamızın desteğiyle her gün hafta içi 5 gün devam ettirmekteyiz. Yapılan uygulamayla beraber hem öğrencilerimizin kardeşlerine destek olması sağlanıyor hem de staj yapan öğrencilerimiz için iyi bir uygulama becerisi fırsatı sağlıyor.
Sabah 7'de geliyoruz. Hocamızla birlikte 600 öğrenciye bir şeyler hazırlayıp çıkarıyoruz. Yani eğlenceli aslında bir sektör. Yemek yapıyoruz. Bir şeyler katıyor hani kendime. İleride bu mesleği yaparsam hani zorlanmayacağım gibi geliyor. Çünkü hocamız çok iyi, bize her şeyi öğretiyor tek tek. Tabii oluyor. Hem aileme de yardımcı oluyorum. Hem harçlığımı çıkartıyorum buradan.
Öğrencilerin beslenmesine katkı sağlamak bizim için çok güzel bir duygu.